Uzman Coin'den herkese merhaba, ben Simay Ergin. Tarih yirmi sekiz Kasım Cuma. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. A B D'li yatırım şirketi ARK Invest, kripto ve hisse senetleri piyasalarında yıl sonu rallisi gelebileceğini belirtti. Dün paylaşılan analizde likidite geri dönüyor ve muhtemel bir yıl sonu rallisinin zemini hazırlanıyor başlığı atıldı. A B D hükumetinin açılmasının piyasalara pozitif etki edeceği belirtilen raporda, önümüzdeki beş altı haftada yaklaşık üç yüz milyar dolar daha likidite gelmesi bekleniyor denildi. Raporda ayrıca Fed'in bütçe daraltma dönemini sonlandırmasının da önemine değinildi. Güney Kore'nin en büyük kripto para borsası olan Upbit'e yönelik hack saldırısının arkasında Lazarus grubunun olduğu iddia ediliyor. Borsa dün yaptığı açıklamada toplam zararın otuz milyon dolar olduğunu açıklamıştı. Ülke medyasındaki haberlere göre ise Güney Kore devlet görevlileri saldırının arkasında Kuzey Koreli hacker grubu Lazarus'un olduğunu düşünüyor. A B D'li yetkililer uzun zamandır Lazarus'un Kuzey Kore'nin nükleer geliştirmelerini finanse ettiğini iddia ediyordu. iki bin yirmi iki yılında büyük ses getirerek çöken Terra Luna'nın kurucusu Do Kwon, A B D mahkemesinden cezasının maksimum beş yılla sınırlandırılmasını istedi. Kwon'un avukatları Luna çöküşündeki hataların kişisel hırslardan kaynaklanmadığını ve cezanın on iki yıl olan üst sınırdan verilmemesini talep ettiler. Karar on bir Aralık'taki duruşmada verilecek. Terra Luna çöküşünden sonra Bitcoin fiyatı iki bin yirmi iki yılının Haziran ayında on yedi bin dolara kadar düşmüştü. Dünyanın en büyük türev borsalarından olan C M E'de teknik bir sorundan ötürü vadeli işlemlerin tamamı askıya alındı. Sebebin C M E'nin kullandığı veri merkezindeki soğutma sistemi arızası olduğu kaydedildi. S and P beş yüz ve Nasdaq yüz vadelileri gibi kripto işlemlerinin de güncellenemediği belirtiliyor. Sorun cuma sabahı itibariyle devam ediyor. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.